Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda göğüs çalışması yapacağız. Daha önce bacaklarımızı bitirdik. El ve kollarımız bitti. Göğüs çalışmalarımız, göğsümüze başlayacağız. Göğsümüzü ben çift renk yapıyorum. İlk iki sıramı böyle bir renk yapıyorum. Biraz daha koyu bir renk yapıyorum. Göğsün uç kısmı daha koyu renk olduğu için biraz daha gerçekçi olsun diye. Daha sonra ten rengine devam ediyorum. Tabii hani hoşlanmayanlar, sadece tek renk olmasını isteyenler tek renk çalışabilir. Tek renk çalışmakta da bir sıkıntı yok sonuçta. Ben bu şekilde kendi bebeklerimi bu şekilde yaptığım için size de gösterirken bu şekilde göstereceğim. Sizin tercihinize kalmış bir durum. Şimdi e, ve tığımız, bu göğsümüzü yaparken tığımız yine ince tığımızı kullanacağız. E, bir nokta bir milimlik bir tığ kullanacağız. Hemen başlıyorum. Altılı sihirli halkamızı yaparak başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İpimizi biraz çekelim. beş, altı. Başlangıç noktamıza hemen işaret ipimizi takıyorum. İlk sık iğnemize batacağız. Bu biraz zor. İlk sık iğneye her zaman zor batılıyor. Bir üst sıramıza geçeceğim. Bir üst sıramızda bir sık iğne, bir artırma yapacağız. Yani toplamda üç tane artırmış oluyoruz. Evet. İpimizi iyice sıkılayalım. Bir sık iğne yaptım. Şimdi bir artırma yapacağım.
İpimizi de alttan yürütüyorum bu arada. Şimdi tekrar bir sık iğne yapıyorum. Bir artırma yapıyorum. Yine bir sık iğne yapıyorum. Ve bir artırma yaparak başa geliyorum. Evet, şu ipimizi kesebiliriz. Yeterince alttan geçirdik. Bu kadar yeterli koyu renk için. Şu son sık iğnemizi şöyle çıkalım. Şu şekildeyken renk değiştireceğiz. Yani tam üstünü, üst kısmını çekmeden batıyoruz. Çekmeden diğer sık iğneyi alacağım, ipi alacağım şimdi. Çirkin gözükmemesi adına şu şekilde çekiyorum içinden diğer ipi. Ve şu koyu kahverengi ipimizi de keselim. Şimdi başa geldik. Şöyle ipimizi hemen atlatalım. Şimdi iki sık iğne bir artırma yapacağız. İki sık iğne bir artırma. Bu ipleri yine birkaç sık iğne alttan gezdirelim. Biraz sağlam olsun.
Bir, iki sık iğne yaptım. Şimdi bir artırma yapacağım. Bir, iki, bir, iki sık iğne yaptım. Bir artırma yapacağım. Bir, iki. Tekrar iki sık iğne yapıyorum. Bir, iki. Şimdi son artırmamı yapıyorum. Hatta şu iplerimi bir keseyim artık. Bir, iki. Bu şekilde e, uç kısmının koyu olmasını isteyenler, koyu renkte biliyorsunuz sık iğneler zor görünüyor. E, ben göremiyorum, sıkıntı oluyor diye düşünenler e, direkt normal tek renkten yapıp e, daha sonradan koyu renkle üzerine e, işleme tarzında hafif sık iğnelerin içerisinden geçerek ne kadar büyüklükte istiyorsa ona göre renk verebilir. Ben hani örgüyü ilk başta e, koyu renkle örmeyi tercih ediyorum. Daha sonradan e, işlemek bana biraz o daha zor geliyor. Bu şekilde yapmak daha kolay. Şimdi bir sık iğne bir artır yapıyoruz.
Bir sık iğne, bir artır. Bir sık iğne, bir artırıyoruz. Yine bir sık iğne, bir artır, bir sık iğne, bir artır, bir sık iğne, bir artır, bir sık iğne, bir artır yaparak en başa geldik. Evet, toplamda on sekiz sık iğnemiz oldu. on sekiz sık iğneyi iki sıra örüp gelelim. Evet, ipimizi koparttık. İşaretçi ipimizi de çıkarttık. Ee, göz parçamız şöyle ufak bir şey oldu. Ee, şu uç kısmına isterseniz daha koyu bir renkte ya da aynı renk iple e, düğüm işi yapıp da hafif uç yapabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Şimdi bundan bir tane daha yapıp e, birleştirme için bekletiyoruz. Evet, parçalarımızı tamamladığımıza göre bundan sonraki videomuzda birleştirmelerimize başlayabiliriz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.